Merhabalar, Umut T V canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Daha önce söz verdiğimiz gibi konusunda uzman hekim arkadaşlarımızla burada olacağımızı söylemiştik. Tabii ki biraz da mevsimine durumuna göre bir planlama yapmak istiyoruz. O yüzden bugün yanımızda çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı İrfan Fırat Bey var. İrfan'ı neden bugün davet ettik? Çünkü şu kış aylarında çok yoğun bir şekilde viral enfeksiyonlarla uğraşıyoruz. Çocuklarımız çok sık hasta oluyor. Ateşler düşmüyor, öksürükler çok uzadı geçmiyor. Bunların nedeni ne, nasıl tedbirler alabiliriz, tedavide neler yapabiliriz? Onlarla ilgili sizinle e, tıbbi bilgiler paylaşmak istedik. Hoş geldin İrfan.
Hoş bulduk.
Ee, bahsettiğim gibi hani bu aylar sizin için çok yoğun geçiyor biliyorum, çok yoruluyorsunuz. Çünkü eskisi gibi değil artık, çok daha böyle uzun süren enfeksiyonlarla uğraşıyorsunuz. Ee, öncelikle e, kaynağı, nedeni ne bunların?
Maalesef.
E, istersen oradan başlayalım.
Şimdi Covid'den sonra Covid'in devreye girmesiyle, ortaya çıkmasıyla birlikte her zaman özellikle kış aylarında gördüğümüz virüsler tabii ki biraz geriye çekildi. Covid'in geri çekilmesiyle birlikte virüsler tekrardan ortaya çıkmaya başladı.
Hı hı.
Bunun başında işte grip virüsü, influenza dediğimiz, rinovirüs, nezle virüsü, R S V dediğimiz işte küçük çocuklarda bronşiolite ana sebep olan virüslerden, işte parainfluenza vesaire bir sürü viral enfeksiyonlar ortaya çıkmaya başladı ve bunlar eskisinden biraz daha güçlü ortaya çıkmaya başladı.
Hı hı. Nezle virüsü. Hı hı. Hı hı. Viral enfeksiyonlar. Hı hı.
Çünkü Covid döneminde bunlar baskılandı. Yani biraz dinlendi diyebiliriz.
Dinlendiler. Hı hı.
O yüzden şimdi biraz daha sıkıntılar fazla.
Bunu bekliyordunuz herhalde değil mi siz zaten çocuk uzmanları?
Yani aslında bekliyor, bekliyorduk.
O fırtınayı.
Tabii tabii kesinlikle o beklenen bir şey.
Hı hı.
Böyle olunca tabii ki daha güçlü olunca sıkıntılarımız daha fazla olmaya başladı.
Hı hı.
Hastalığın süresi uzadı. E, Hastalığın, farklı hastalığın tekrar ortaya çıkma süresi kısaldı. Yani eskiden iki ayda bir, üç ayda bir çocuklar hasta oluyorken şimdi ayda bir, bazen iki haftada bir tekrardan hasta olup karşımıza geliyorlar.
Tam böyle bir iyileşiyor, semptomları da tekrar bir daha başlıyor.
Aynen, e, iyileşme tam oldu, oldu dedikten sonra ya yenisi üste biniyor ya da e, virüsler çocukları dağıttığı için tabiri caizse e, bakteriyel enfeksiyonlar üzerine biniyor ve dolayısıyla e, hastalığın süresi daha da uzun oluyor tabii ki.
Hı hı. Hı hı. Üzerine biniyor. Hı hı. Bozuyor. Şimdi tabii e, siz muhakkak ki yaptığınız özellikle fizik muayenelerle çok e, tanıya gidiyorsunuz veya tedavi belirliyorsunuz. E, çünkü çocuklarda çok gerekli gereksiz işte röntgenler, şunlar çok iste-, istediğimiz şeyler değil biliyorum. Mesela hani tedavide ilk başta nelere e, önem veriyorsunuz ya da nelerle başlıyorsunuz, ne tip ilaçlarla?
Şimdi şöyle, hani hastalık yoktur, hasta vardır mantığı.
Tabii ki.
Yani bu tıbbın kurallarından bir tanesi.
Hı hı. Tabii ki.
O yüzden o şekilde yani hasta üzerinden değerlendirme yapmak gerekiyor. Tetkik gerekiyorsa tetkik, hani e, hasta geldi hemen e, Tabii ki altın standart, altın muayene, fizik muayene, işte bizim boynumuzdaki stetoskop bizim için.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Evet.
Onunla gerekli değerlendirme yaptıktan sonra ihtiyaç halinde işte kan tetkiki, varsa işte bulguları, idrar tetkiki, akciğer grafisi ve sonra gerekirse diğer tetkikler devreye giriyor tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Hani bunu aşama aşama yapmak gerekiyor tabii ki.
Tabii.
İhtiyaca göre, bize vereceği bilgiye göre, bir de bize vereceği bulgulara göre değerlendirmek gerekiyor. O şekilde yapmak gerekiyor. Çünkü birden fazla yaptığı zaman bu hastaya yük, hastaneye yük, devlete yük. Hani sonuçta gereksiz tetkikler her şeye işte sıkıntı.
O yüzden öncelikle muayene çok önemli tabii.
Öncelik güzel muayene tabii ki.
Çünkü şeyden dolayı soruyorum. Hı hı. E, çünkü aileler tabii ki biz de e, hekim olmamıza rağmen e, anne baba olarak bazen evhamlanıyoruz. İşte hemen bir antibiyotik başlasak mı? Hani sanki çok daha çabuk toparlayacakmış gibi. E, tabii kimi hastaya belki direkt başlıyorsun. Çünkü gecikmiş de gelebiliyor size hasta.
Tabii ki.
Uzamış süreçte de gelebiliyor.
Aynen.
E, antibiyotik kararı e, özellikle ailelere buna tekrar aslında da üstüne siz de çok istediğiniz için basmak istiyorum. Hani antibiyotik kararını e, kesinlikle hekime bırakmak çok çok önemli. Birçok çünkü yan etkileri veya çocukta farklı etkileri de var. E, antibiyotik başlamak için e, bazı kriterler var mı? Yani daha doğrusu hani aile ya şunlar da var, bir acaba antibiyotiklik oldu mu, bir e, çocuk uzmanı tekrar görse mi, ne zaman demeli?
Şimdi şöyle, tabii ki antibiyotiği aileye göre vermemek gerekiyor. Ailenin şikayetlerine göre verdiğimiz zaman o zaman her başvuruda her hastaya antibiyotik vermek gerekiyor.
Hı hı.
E, muayene dediğim gibi ve tetkik, bunların neticesinde karar vermek gerekiyor.
Hı hı.
Bütün viral enfeksiyonlarda genelde ortak e, şikayetler hemen hemen var. İşte ateş, kusma olabiliyor, öksürük olabiliyor, burun akıntısı, hapşırık.
Hı hı.
Bunlar tabii ki olabilecek şeylerden, şikayetlerden. E, bu durumda tabii ki beklemek gerekiyor. E, bazı hastalara ilk günden tetkik yapıp hani çünkü muayene bulgusuna göre karar veriyoruz.
Tabii.
Bazıları iki üç gün bekliyoruz. Çünkü sonuçta bize yansıması ya da tetkiye yansıması bazen yetmiş iki saati bulabiliyor.
Takiplerle.
O yüzden bu süreci beklemek gerekiyor. Tabii ki hastaya göre, yaş grubuna göre bir yaşın altındaki çocuklar tabii ki daha riskli.
Tabii ki.
Özellikle de altı ayın altındaki çocuklar riskli. O yüzden yakın takip, bazen tekrar tekrar muayene, biraz da yoğunluğumuzu arttıran sebeplerden bir tanesi bu.
Hı hı. Tabii ki.
Küçük çocuklar çok fazla hasta çünkü. O yüzden bu şekilde bir yol izlemek gerekiyor. Çünkü antibiyotik bir çözüm değil. Virüse antibiyotik verdiğin zaman gereksiz bir antibiyotik. Komplike olması deme, dediğimiz hani hastalığın virüs üzerine bakteri binmesi, e, bu durumda bir antibiyotik almış olacak.
Hı hı.
İkincisini vermek zorundasınız. Dolayısıyla bu e, antibiyotik verdiğiniz zaman başta bağırsak florası olmak üzere bozuluyor. Yani vücut baştan aşağı tekrardan bozulmuş oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da sonraki dönem için çocuğun vücut direncinin düşürmesine sebep oluyor.
Düşürüyor. Dirençler artıyor.
Aynı, e, kesinlikle o şekilde.
Antibiyotikler işe yaramamaya başlıyor. Hı hı.
E, yani e, o yüzden Önce muayene, sonra gerekirse tetkik, sonra duruma göre, muayene bulgularına göre tedavi.
Yakın takip. Hı hı. Şimdi tabii mesela çok küçük çocuklara maske takma şansımız yok. Mesela biz çocukları okula gönderirken artık biraz maske taktırıyoruz bu aralar ama çok ufak çocuklara üç yaşında, iki yaşında ya da işte altı aylık bebeğe zaten takma şansımız yok. Hani bu hastalığın e, bulaşmaması açısından veya işte evde çok ufak bebek de var, okula giden çocuk da var. Nelere dikkat edebilir aileler?
Yani Covid'in biraz da yormaması, çocuklar açısından bir sıkıntı yaşatmamasının iki sebebi vardı.
Hı hı.
Birincisi tabii ki okullar kalabalık, okullar yoğun, sınıflar kalabalık.
Hı hı.
Dolayısıyla bulaş çok daha fazla. Çocuk işin içine girdiği zaman virüs yükü daha fazla olduğu için bulaşıcılık daha fazla oluyordu tabii ki. O dönemde maske zorunlu hale geldiği için tabii ki biraz daha iyi gidiyorduk aslında.
Hı hı.
Şimdi Covid'in geri çekilmesiyle birlikte maske de tamamen bırakıldı neredeyse.
Hı hı.
Çok böyle evhamlı aileler dışında ne yazık ki maske taktıran yok. Yani çözüm yine onda gibi görünüyor.
Evet.
Maske önemli.
Yani imkan varsa en azından maddi anlamda çok yormuyorsa maske.
Yine tabii ki aynen.
Hı hı.
Yani en en ucuz şey yine o. Hani yorsa da en ucuz koruma yöntemi yine maske.
De- Doğru. Hı hı. En azından o damlacıkla bulaşıyor değil mi?
Ee, tabii ki kesinlikle.
Engellemek için. Hı hı.
O yüzden hani zorunlu olmasa da yani bence okullar için zorunlu hale getirilebilir diye düşünüyorum kendi açımda tabii ki. İzolasyon önemli. Çünkü birçok ailenin birden fazla çocuğu var.
Evet.
Ee, özellikle küçük çocuklar risk altında. İşte abisi ablası okula gidiyor. Hasta olduğu zaman geldiğinde yeterli izolasyon olmadığı zaman tabii ki direkt bulaşıyor.
O Covid'de mesela evde bir Covid pozitif olunca bir odaya resmen kapatıyorduk, kilitliyorduk.
Tabii ki aynen o çok fazla karantina işte.
En azından gene üç beş gün o akut dönemde değil mi? Hani bulaşın yoğun olduğu dönemde.
En azından hani işte nedir? El yıkama, yine evde maske takılması.
Hı hı.
Bunlar bile birçok şeyin önüne geçebiliyor.
Ayrı bir odada en azından çocuğu e, tutabilme gibi.
Tabii ki aynen kesinlikle.
Hı hı.
Ee, tabii ki hani, e, özellikle kardeş küçük olunca tabii ki çocukları, <laughs> büyük çocukları zapt etmek e, kolay olmuyor.
Tabii ki. Zor. Ama birkaç gün.
E, aynen.
Hı hı.
E, işte kıskançlık vesaire bunlar da işin içine giriyor. Dolayısıyla sıkıntı yaşıyoruz ama yine de çözüm dediğim gibi maske, izolasyon gibi duruyor.
E, vaktimiz var ama şu, şuna da sormak istiyorum. Mesela bir de alerjik, e, tabii çocuklarımız sanki eskiye göre, yani bizim çocukluğumuza ya da şeyimize göre çok daha alerjik bir yapı da var. Biraz bu e, belki de hem işte sosyal hayatımızın değişmesi, beslenmemizin biraz değişmesiyle alakalı. Mesela alerjik e, biraz daha yüksek olan çocuklar diyeyim. Hani bunlar da biraz daha yatkınlık artıyor mu bu enfeksiyonlara e, yakalanmada?
Tabii ki şimdi tabii ki şimdi alerjik altyapısı olan çocuklar bir kere hayatta bir sıfır geriden başlıyor.
Evet.
Yani bu ister istemez kalabalık ortamlar, mesela gribal enfeksiyon, viral enfeksiyonlar, bunlar alerjisi olmayan çocuklarda çok fazla sıkıntıya yol açmazken sadece üst solunum enfeksiyonu olarak devam ederken, o şekilde iyileşirken alerjisi olan çocuklarda maalesef işte küçük çocuklarda bronşiolit, büyük çocuklarda astım ataklarının tetiklenmesi, yeri geldiğinde sonuçta bağışıklık sistemi beslenme iyi olmayınca pnömoni gibi, yani zatürre atakları gibi karşımıza maalesef gelebiliyor.
Hı hı. Ağır. Geliyor değil mi? Mesela geçen biz bir kendimizle bir program hani yaptık böyle beslenmeye kışın nasıl dikkat edelim. Mesela çocuklarda beslenme konusu mesela çok fazla vitaminler var eczane raflarında. Hani Biraz bunun tabii bence bir pazarlama payı da var da. Mesela beslenme konusunda vitamin desteği önerir miyiz şu bir iki aylık sıkıntılı dönem için? Ya da beslenmede mesela anneler, aileler neyi biraz... Çünkü çocuklara yedirmek de çok kolay değil. Hani eskiden her akşam oturup bir portakal mandalina soyulur.
Tabii değil.
Şimdi çocuklara bakıyor, sevmiyorum diyor, yediremiyoruz gibi. Ne yapabiliriz? Yani destek anlamında ne olabilir?
Ya şöyle, sentetik ürünleri çok önermek doğru bir şey değil.
Hı hı.
E, çünkü viral enfeksiyonlarda hani vitamin desteği de çok doğru bir şey değil. Hani e, verdiğiniz zaman hani sanki iyileştiriyormuş gibi bir tablo, bir hava yaratılıyor ama hani öncesinde hani yemeyen çocuklar için hani bu e, düşünülüyor ama da öyle çok uzun süre değil.
Hı hı. Öncesinde mi mesela biraz daha takviye? Hı hı.
Her gün e, bütün bir kış boyunca değil, değil.
Her gün C vitamini değil, değil mi? Hı hı.
Tamam, beslenme nedir işte? Basit, hani C vitamini içeren meyveler neler var şu anda? Mevsimine uygun işte narenciye, mandalina, portakal, kivi, nar e, ve sıvı alımı.
Portakal, mandalina, hı hı. Kivi. Hı hı.
Çünkü hani milletçe biz zaten su tüketmiyoruz. En önemli şeylerden bir tanesi hidrasyon sağlamak dediğimiz hani vücut su dengesini sağlamak.
Maalesef. Hı hı. O da çok önemli değil mi? Hı hı.
Bu çok önemli. En önemli şeylerden bir tanesi de bu.
Bir de sobalar, kaloriferler yanıyor evde. O, o kurutuyor çünkü havayı.
Tabii ki.
Eskiden çünkü ben hatırlıyorum hani soba yaktığımız zaman üzerinde bir güğüm olur. Bir o e, odayı bir nemlendirirdi. Mesela bu nemlendirme konusuna ne dersin? Hani özel cihazları da var bunun biliyorum ama bir de işte kalorifer peteklerine sıvı koymak ya da bir şeyler etkisi var mı bu şey açısından?
Ya şöyle, çok da bir şey beklememek lazım.
Hı hı.
Ha, olur mu? Olur. Bence öncelikle hani evi çok ısıtmamak lazım.
Heh, evet.
Geliyor mesela soruyorsun kaç derece? otuz derece diyorum. Yeni doğan özellikle olduğu zaman ev otuz derece.
Değil mi?
Nasıl oturuyorsunuz diye soruyorum.
Herkes tişörtle oturuyor.
Tişörtle oturuyor, tişörtle oturuyorum. E, ne, ne oldu?
Hı hı.
Evin havası daha çok kuruyor.
Kurudu.
Dolayısıyla burun, hani şimdi bizim için çocuklarda önemli organlardan bir tanesi burun. Burun tıkanıklığı olduğu zaman birçok şey sıkıntı.
Tabii. Ağız açılıyor. Hı hı.
O yüzden e, onun önüne geçmek için evin havasının çok sıcak olmaması gerekiyor.
yirmi üç yirmi dört değil mi?
yirmi üç yirmi dört derece maksimum.
Hı hı.
İşte tabii ki kesinlikle zaten e, o şu anda e, mümkün değil.
Zaten doğalgaz faturaları <laughs> malum. Hı hı. Biraz dikkat etmek lazım.
Hem o açıdan hem de o açıdan cebi de düşünmek lazım.
Sağlık açısından.
Çocukları da düşünmek lazım. Bir diğer kısım giyinme. Bazen çocuklar polikliniğe geliyor. Hani tabiri caizse halk arasında diyoruz ya, lahana gibi giydireyim kendimi.
Hı hı.
Ben soyuyorum, bir iki dakikam çocuğu soymakla geçiyor.
Kat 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 kat.
Dolayısıyla bu da sıkıntı. Ben hep söylüyorum poliklinikte, soğuktan çocuklara bir şey olmaz, olursa da sıcaktan olur. Çünkü terlettiğin zaman çocuğu en ufak bir hava akımı, camı açarsın anında bu sıkıntıya sebep olur.
Hı hı. Daha çok üşütür. Hı hı.
O yüzden bu da önemli. E, terletmeyecek, terletmeyecek şekilde ben diyorum evde tişörtle oturabiliyorsanız hani yeni doğansa bir fazla giydirin o şekilde.
Terletmeyecek kadar. Bir uzun kol böyle değil mi?
Aynen o şekilde bir yol izlemek gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi konuya değinmek istiyorum.
Hı hı.
E, grip aşısı sonuçta aşılar en önemli koruyucu materyal elimizdeki.
Ha, evet bir de evet. Hı hı.
Vitamini geçtik, beslemesini geçtik, onu geçtik.
Hı hı.
Yani kesin bir şey varsa bu da aşı.
Hı hı.
Aşı, Enfeksiyondan koruyacak şey bizi. O yüzden grip aşısı çok önemli. Hani Covid aşısı yaptırdık, işte şu an yan etkiler oldu, bu oldu. O zaten yeni bir aşı olduğu için biraz da hani insanlar mecburduk da insanlar hani daha böyle soğuk bakıyordu.
Mecburduk yani, pandemi vardı. Hı hı. Evet.
Ama grip aşısı yıllardır olan ve koruyucu etkisi gerçekten çok fazla olan bir aşı.
Tabii on yıllardır. Vakti geçti mi? Şu anda yapılabilir.
Yok, geçmedi henüz. Çünkü yani şöyle bir durum da var.
Hı hı.
Virüslerin hepsi mevsim değiştirdi.
Evet.
Hiçbir virüs şu anda mevsiminde değil. Hani normalde bu dönemde görmemiz gereken virüsler bile oluyor.
Hı hı.
O yüzden e, grip aşısı hani Ocak sonuna kadar bile denili, deniliyor.
Hı hı.
En azından Aralık çıkmadan bence bu işi halletmek gerekiyor.
İmkan varsa evet, tekrar hatırlatalım.
Aynen. Zaten hani eğer bir aile hekimine danışmak gerekiyor. Çünkü Sağlık Bakanlığı'nın risk grubunda gördüğü çocuklar zaten ücretsiz aşı e, desteği var, yapılıyor.
Yapılıyor. Hı hı.
Onu yaptırmak gerekiyor. Eğer ölçü olacaksa sizin için ben kendi çocuklarıma da yaptırdım.
Yani.
Kendime de yaptırdım ki bunu her sene ben tekrar ediyorum zaten. O yüzden bence grip aşısı olması gereken bir aşı.
Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bence bizi izleyecek olanlar, izleyenler güzel bilgiler aldılar. İrfan Bey'in önerilerine bence uyumakla dikkat etmek çok önemli. Özellikle bu dönem biraz yoğun ve yorucu geçecek hepimiz için. Çocuklarımız açısından da biliyoruz ki biz onların bir ateşi bile bizi de üzüyor. O yüzden lütfen bu konuda bu işin uzmanı, çocuk uzmanları. Acillerde işimizi çözelim de çok uğraşmamak lazım. Ee, sıkıntı büyümeden bu işin uzmanı hekimler mutlaka bulunduğunuz yerde görmeli. Şimdiden inşallah sağlıklı, sıhhatli bir dönem geçiririz diye dua ediyoruz.
Bir son ekleme yapmak istiyorum.
Ee, tabii ki
Ateşten korkmuyoruz.
ateşten korkmuyoruz.
Evet.
Öyle otuz sekiz, otuz sekiz buçuk.
Aynen. Yani önemli olan çocuğun genel durum genel durumu, vücudun bir reaksiyonu sonuçta.
Ateş bir cevap çünkü, değil mi? Hı hı. Tabii ki.
Ateş enfeksiyona. O yüzden çocuğun genel durumu, işte beslenmesi, ateşin seyri, hani dirençli değilse zaten sıkıntılı bir durum değil.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta ateş düşürücüler var elimizde, silahımız var. Onu kullanmaktan çekinmeyelim.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Kendinize iyi bakın. Sizin için buradayız. Bizi izlemeye devam edin.